Sayın Başkan'ın değindiği konuya ben bir parantez açarak devam edeyim. Efendim 150 günde 150 proje dedi o ve ekip arkadaşları. Bugün geldiğimiz noktada 189. eseri İstanbullulara armağan etmenin haklı gururunu yaşıyor. Saygıdeğer misafirlerimiz, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu.
Evet, çok teşekkürler. Bugün gerçekten yine keyifli bir gün. Dün başlamıştık aslında 2023 yılına. Başlarken olağanüstü güzel bir hizmeti İstanbullularla buluşturduk. Dün ve bugün hizmete açtığımız iki yatırımın aslında toplam bedeli 4 milyar lira. Cuma günü açacağımız hizmetle birlikte aslında biz neredeyse araçlarıyla vesaire belki 20 milyar liralık yatırımı Cumhuriyet'in 100. yılında İstanbullularla buluşturarak 2023'e giriyoruz. Bu bütün ekibimizin özverili, bir arada insanını önceleyen, parası bereketli olan insanımızın parasına puluna sonuna kadar sahip çıkan bir anlayışla medeni bir yönetim olarak hizmet etmenin ödülü olsa gerek. Ben bu duyguyla sizleri ağırlıyorum, karşılıyorum. Bizi mutlu ettiniz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben burada konuklarımızla ilgili sunucumuz birkaç kez anons etti. Belediye başkanlarımız hem tasarruflu zaman kullandı hem anons etti. Dolayısıyla hem Cumhuriyet Halk Partili büyüklerimize, makam sahibi dostlarımıza, genel başkan yardımcılarımıza, hem diğer siyasi partilerin kıymetli il başkanlarına, yöneticilerine, ilçe başkanlarına ve bütün konuklarımıza hoş geldiniz demek istiyorum ilave olarak. Değerli İstanbullu hemşerilerim, özellikle İstanbul'un trafiğinin daha çağdaş bir modelle hizmet verebilmesi, kolay ulaşılabilir bir kent olması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Bunu ancak raylı sistemle, metroyla yapabilirsiniz. Başka bir türlüsü mümkün değil. Bu nedenle başından beri metro yatırımlarına özel bir önem veriyoruz. Bu alanda da gerçekten tarihi bir başarı dönemine imza atıyoruz. Bununla ne kadar gurur duysak az. Az önce Pelin Hanım burada konuştu.
Genel Sekreter Yardımcımız, tabii ki Genel Sekreterinden finansmanı sağlayan birimlerine, buradaki Genel Sekreter Yardımcımızın uhdesinde bulunan Raylı Sistemler Daire Başkanlığı'ndan bundan sonra bu işletmeyi devralıp yönetecek olan Metro AŞ şirketimize varıncaya kadar gerçekten burada tabiri caizse on binlerce insanın emeği var. Yüklenicinin, kıymetli yüklenici firmanın yönetim kurulu başkanından burada çalışan emekçisine, alt yüklenicilerine varıncaya kadar muazzam bir emek var. Onun için ben gerçekten her birine yine huzurunuzda İstanbul halkı adına yürekten teşekkür ediyorum. Metro konusunda sağlıklı bir planlamayla, sağlıklı bir yöntemle yatırım yapmayan ve İstanbullular için dürüst bir biçimde tabiri caizse parasını bu yönde sağlıklı bir biçimde harcamayan İstanbulluların gönlünü kazanamaz. Bizden önceki süreçte eğer 25 yıllık zaman diliminde yılda 5 değil 15 kilometre üretme kapasitesine sahip olsalardı ki dünyada 20-25 yılda 20-25 kilometreyi başaran şehirler oldu. Bugün İstanbul bambaşka bir yerde olurdu. Bambaşka bir konumda olurdu. Ama neyi öncelediğinize bakılıyor işte. O bakımdan ne yazık ki sağlıklı adımlar atılmadı. Tabii bir anda değişik bir metotla geç kaldıklarını hissettiler. Bir anda birçok ihale yapıldı. Özellikle 2015-16 ekseninde birçok ihale yapıldı. Ama ne yazık ki bu ihalelerin birçoğu kağıt üzerinde kaldı. Projesi tamamlanmamıştı. Finansmanı hiç düşünülmemişti. İşte onun için biz duran, yapılmayan, unutulmuş 10 tane metro hattını devraldık diye anlatıyoruz. İsraf düzeni nedeniyle açıkçası icraatı unutup sadece siyasi kavgaları, sadece partizanlık duygularını besledikleri bir dönem var ettikleri için işlerini ihmal ettiler. Onun için yapabileceklerinin çok altında metro ürettikleri ve işleri sürekli uzattıkları ve ne yazık ki az önce söylediğim gibi kağıt üstünde kalan yarım yamalak metro projeleriyle İstanbul'u tabiri caizse yüzüstü bıraktılar. İşte biz tam da İstanbul Büyükşehir Belediyesi içerisinde o tükenmişlik sendromuna göreve geldiğimiz an itibariyle son verdik. İsraftan arınmış bir bütçemizle kesinlikle partizanlıktan uzak, liyakate dayalı bir yönetim anlayışıyla, enerjimizle, İstanbul'un parasını yönettiğimizin farkında olan bir ahlaklı, erdemli tutumla, enerjimizle, doğru ve özenli iş yapma becerimizle İstanbul'da metro üretimine hem hız kattık hem de kalite kattık. Planı, projesi, finansmanı tamamlanmadan başlatılmış bu işleri, kaderine terk edilmiş metro inşaatlarını devraldığımız andan itibaren 10 metro inşaatını aynı anda harekete geçirerek dünyada eşi benzeri olmayan bir rekora da İstanbul halkı adına imza attık. Bizden önceki 25 yıl boyunca yıllık metro imalatının bugün itibariyle yıllık imalat açısından 2,5 katının da üstüne çıktık. 3 katına doğru gidiyoruz. Bugün biz yıllık üretim ortalaması olarak bu seviyeye ulaşmamızın dahi İstanbul'un kaybettiği yılları telafi etmeyeceğini de biliyoruz. Ama bunun özellikle önünde duran engelin ne yazık ki bizim burada iş yapma becerimizi destekleyeceğine, İstanbul halkı adına bir arada düşüneceğine, İstanbul'un bu önemli sorunun çözümünü birlikte nasıl yapabiliriz diye sürece bakacağına, bizim işimizi engellemeye, var olan bir kredimizi bir, bir buçuk yılda bir tek imzayı bile esirgeyerek geciktirmesine dönük bir süreç işleyen bir hükümetle karşı karşıyayız. O bakımdan bizim başarımızın bir önemini de bütün bu olumsuzluklara rağmen üst seviyede bir performansla nasıl yol yürüdüğümüzü ve başarılı olduğumuzu tekrar belirtmek isterim. Kesinlikle ve kesinlikle şunu bilmenizi istiyorum kıymetli yöneticilerimiz, çok değerli vatandaşlarımız. Bugün eğer bu başarımız, bu performansımız bütün engellemelere rağmen iş yönetme becerimiz ve iş üretme becerimiz olmasaydı kesinlikle bu acayip soruşturmalar ya da bu acayip kavramlarla biz karşı karşıya kalmazdık. Yani onların aslında tek derdi bu işleri bu kadar kısa zamanda nasıl başardılar, onları tetikleyen ve bize tabiri caizse saldırmalarını sağlayan tek ana duygu bu. Biz eğer metro başta olmak üzere İstanbul'u yönetmekte başarısız olsaydık bu kadar aceleci, bu kadar agresyonu yüksek bir süreci önümüze koymazlardı. Benim görevimin, süremin bitimine 13-14 ay gibi bir zaman dilimi kaldı.
Biraz daha bekleyip yerel seçimlerde çok çalışarak bizi belki yenilgiye uğratma konusunda erdemli bir süreci ortaya koyup yönetime gelmeyi düşünebilirlerdi. Yani normal olması gereken de aslında buydu. Böylece kendi seçmenlerinden açıkçası bu kadar da olmaz diye tabiri caizse bu kadar seviyesi düşük bir biçimde uğraşı, soruşturma gibi kötü işlere de imza atmamış. Ben daha net ifade edeyim, kendilerini rezil etmemiş olurlardı bu şekilde süreci yönetmiş olsalardı. Ama aceleleri var, mecburiyetleri var. Açıkçası şunu görüyorlar, 2024'te yerel seçimlerden önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yönetimini ele geçiremezlerse İstanbul'un bir daha bu görevi onlara vermeyeceğini bugünden görüyorlar. Bugünden kestiriyorlar. Onun için sandıkta yenemeyeceklerini bildikleri bu anlayışı, bu süreci başka türlü nasıl alt ederiz, nasıl ortadan kaldırırız bakış açısıyla hareket ediyorlar. İstanbulluların bizim yönetimimizden ne kadar memnun olduklarını sahada, pazarda onlar da görüyor. Bizim izlediğimiz kadar onlar da inceliyor. Bu gerçeği sokakta görüyorlar, yaptıkları anketlerde de görüyorlar. Onun için ne yapıp edip yerel seçimlerden önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni ele geçirme çabası içerisindeler. Açıkçası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni beni yasaklı hale getirip meydanı boşaltmak, kendileri çalıp bir nevi kendileri oynama çabası içerisindeler. Tabii bu operasyonu 2023 seçimlerinin öncesine de çekerek kaybedecekleri genel seçimin de sonucunu kendi lehlerine evirme çevirme çabası içerisindeler. İstanbul'u, Büyükşehir Belediyesi'ni kendi şahsi mülkleri gibi gördükleri bu şehre ne yazık ki aynı o şekilde davrandıkları için kaybetmeyi kabullenemediler ve kabullenemiyorlar. Karşılarında engel olarak bu sürecin başarısını görüyorlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gerçekten tarihi başarısını görüyorlar. Ama bir şeyi unutuyorlar ve yanılıyorlar. Her ne kadar işin odağına beni oturtsalar da aslında şu an karşılarına aldıkları bu İstanbul'un 16 milyon insanıdır. Hatta güzel ülkemizin demokrasiye inanmış 85 milyon insanıdır.
Milli iradenin gasp edilmesine asla kabullenmeyen vatandaşlarımızdır karşısında olanlar. Yargı üzerinden yürütülen siyasetin bu dizayn girişimlerini asla içine sindiremeyen milletimizdir. Siyasetin mertçe, yiğitçe yapılmasını isteyen milyonlarca insanımız var. O yüzden ben bu kötü uygulamaları yapanları bir kez daha uyarıyorum. Sonucu belli bir yolda yaptığınız bu yanlışlarla bir çıkmaz sokağa girmek üzeresiniz. Mertlikten, yiğitlikten nasibini almamış bu yöntemleri derhal bırakmalısınız. Elinizi yargıdan derhal çekin. Yargıyı bağımsız bırakın. Derdinizi sandıkta halledecek kadar cesaretiniz varsa, haysiyetiniz varsa çıkın, bütün cesaretinizle sandıkta mücadelenizi verin. Hukuksuz davranışlarla değil. Ama bütün bunlara rağmen bizler dayanışma içerisinde milletimize eşit hizmet anlayışıyla yolumuza devam ediyoruz. İşte Beşiktaş, Şişli Belediye Başkanlarımız da konuştu. Ama emin olun ki İstanbul'un her noktasına eşit hizmet götürmekte duyarlı bir yönetimiz. 150 günde 150 projede biz aslında bu süreci 190 projeyle Cuma günü kapatıyor olacağız. Ama hemen akabinde yeni bir maratona başlıyoruz. Niçin başlıyoruz biliyor musunuz? Anladık ki bu arkadaşların seçimden önce de halkın huzurunda bir şamar yemeleri lazım. O da hizmet şamarı olacak. Hizmet şamarı olacak. Göreceksiniz önümüzdeki hafta itibariyle üretimlerimizi sahada hem temel atmalarla hem açılışlarla İstanbullularla buluşturdukça onların yüzüne bu yaptıkları yanlışlıkları, hukuksuzlukları, adaletsizlikleri tek tek yüzüne haykıracağız. Değerli dostlarım, kıymetli hemşerilerim, tarihi bir dönemden geçiyoruz. Biz bu sürecin içerisinde 2 yıla yakın pandemi dönemini atlattık. Biz bu zaman dilimi içerisinde gerçekten bir yıla yakın ağır bir ekonomik kriz sürecini de yönettik. Bunları gözden kaçırmayınız. Yani onların yan gelip yattıkları Ağustos böceği gibi davrandıkları yılları heba etmedik. Biz bu zor zamana rağmen, zor koşullara rağmen İstanbullular için arı gibi çalıştık, karınca gibi çalıştık ve İstanbullu'nun hem yer altındaki hizmetlerini, hem altyapı ile ilgili süreçlerini, hem üst yapıyla, yeşil alanla, çevreyle ilgili süreçlerini, hem de çocukların, kadınların, gençlerin ihtiyaç duyduğu sosyal alanlardaki hizmetleri tek tek yerine getirdik. Bakın burada biz yola çıkarken başta Millet İttifakı, yani Cumhuriyet Halk Partisi ve Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bize çizdiği yolculukla birlikte bize destek olan İYİ Parti ve Genel Başkanı Sayın Meral Akşener başta olmak üzere bugün itibariyle yakın zamanda Türkiye'nin tarihi geleceğinin altına imza atacak olan 6 siyasi partinin, yani altılı masanın başarısı için en üst seviyede görevli olan, en üst seviyede hizmet edecek olan bir şehrin belediye başkanı olduğunun farkında olan bir ekip olduğumuzu buradan hem İstanbullulara hem de halkımıza haykırmak istiyorum. Dolayısıyla İstanbul'a göz koyma meselesi tarihi bir meseledir. İstanbul'la oynama meselesi tarihi bir meseledir. Türkiye demokrasisi adına. Bakın ben 6 Mayıs'ta İstanbul'da seçim iptal olduğunda bu Türkiye demokrasisi adına kara lekedir demiştim. Beni hiç memnun etmemişti. Adım gibi emindim fark atacağımıza. Ama ona rağmen beni dünyanın en mutsuz insanı yapmıştı. Bugün yaptıkları müdahaleler, çabaları biz biliyoruz ki önümüzdeki seçimde Cumhuriyetimizin 100. yılında Türkiye'deki değişim sürecinde 10 milyonlarca fark yemelerine sebep olacak. 10 milyonlarca. Bunu görüyorum. O bakımdan bizi sakın yıldırmaya kalkmasınlar. Hep birlikte, hep birlikte ki altılı masa liderleriyle İstanbul'un bu 150 günde 150 projenin çok kutlu bir finalini yapacağız Dudullu Bostancı hattında Cuma günü. Ama bu hararetli günleri en üst seviyede dayanışmayla, en üst seviyede kucaklaşmayla halkın, milletin iradesine göz koymak isteyenlere karşı o gök kubbeyi başınıza yıkarız lafının arkasına imza atmaya davet ediyorum.
Bugün yaptığımız açılış tam da bu duruşun, insanına hizmet etme anlayışının açılışıdır, duruşudur. Bu bir yönetim anlayışının başarısıdır. Devletine, milletine layık olma kavramının başarısıdır. Kimse mal sahibi değildir, kimse mülk sahibi değildir. Görevi belli olan, milletine hizmet etmekle mesul olan, yarın yapabildiği hizmetlerle milletinin huzuruna çıkıp her yerinde çay kahve içebileceği, gururla dolaşabileceği devlet insanı olma adabına, erdemine layık olma meselesidir. Biz bunun temsilcisiyiz. Bundan asla vazgeçmeyeceğiz. Biz gururla ve keyifle görevimiz bittiği gün Kasımpaşa'daki kahvehanede de çay kahve içeceğiz. Gazi Osman Paşa'daki kahvehanede de çay kahve içeceğiz. Hiçbir yerde endişemiz olmayacak. Ama başı öne eğik insanlar bu millete çektirdikleri ızdıraplarla anılacak. Onun için bu tarihi uyarımı yineliyorum. Kendinize gelin, bir fani olduğunuzu unutmayın. Memlekete hizmet etmenin esas olduğunu unutmayın. Allah bundan sapanları korusun milletimizi, bunlardan korusun. Yine de onlar için dua ediyorum. Allah'ım onlara akıl versin. Allah'ım onlara akıl versin. Allah'ım onlara akıl versin. 2023 yılı Cumhuriyetimizin 100. yılı şimdiden hepimize hayırlı, uğurlu, bereketli olsun. Haysiyet mücadelesinden asla vazgeçmeyeceğimizi bilin. Asla vazgeçmeyeceğimizi bilin. Cumhuriyetimizin 100. yılına ve Mustafa Kemal Atatürk'e layık olacağımızı asla kimse unutmasın. Bu hizmetimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli misafirlerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinledik. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi Sayın Grup Başkan Vekilimizi, Genel Başkan Yardımcılarımızı lütfen davet ediyorum. Diğer misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Lütfen efendim sandalyelerde oturursanız canlı yayınımız var. Ayakta olan misafirlerimizi lütfen sandalyelerde oturmaya davet ediyorum. Kıymetli muhtarlarımızı da aramızda görmek isteriz efendim. Lütfen buyurun. Ayağa kalkmayın arkadaşlar. Canlı yayın.
Değerli misafirlerimiz, bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmayan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Sayın Onursal Adıgüzel Beyefendi'ye duygularını almak üzere mikrofonu uzatıyoruz. Buyurun efendim.
Değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ekrem Başkanımız İstanbul'un hem bugününe hem de geleceğine çok önemli yatırımlar yapıyor. Öğrenciliğinin ilk yıllarında Mecidiyeköy'de olmuş bir arkadaşınız olarak da şunu söylemek isterim. Çok ihtiyaç duyulan, herkesin aslında hayatla buluşması, öğrencilerin okuluna kavuşması için milyonları taşıyacak bir yatırımı da bugün hayata geçirdi ve kullanıma açıyor. Çok teşekkür ediyorum. Tabii bu arada sadece Beşiktaş'a değil 39 ilçeye, Şişli'ye değil 39 ilçeye yatırımlar var. Dün Sarıyer'deydik. Cuma günü Ümraniye, Ataşehir, Kadıköy'ü etkileyen bir yatırım hayata geçecek. Aslında bu şunu gösteriyor. Defalarca bize yönetemezler diyenlere, defalarca bize kaynaklarımızı keserek engel olmaya çalışanlara, eğer kaynakları hakkıyla kullanırsanız, şeffaf olursanız, kaynakları doğru yönlendirirseniz nasıl başarılara imza atabileceğimizi gösteriyor. Onun için de teşekkür ediyorum bütün ekibine Ekrem Başkanımızın. Tabii oturduğu koltuğun ciddiyetine yakışmayan açıklamalar yapan, iftiralarla, çeşitli içi boş soruşturmalarla milletin iradesini gasp etmeye çalışanlar var. Onlara da buradan diyorum ki aklınızdan bile geçirmeyin. Nasıl size 31 Mart'ta, 23 Haziran'da vatandaşımız ders verdiyse, seçmenimiz ders verdiyse 85 milyon sizi sandıkta tokat manyağı eder. Tekrar hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yeni yılınızı kutluyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılındayız ve o yıl bu yıl değerli arkadaşlar, bu yıl bizim zafer yılımız olacak. Hep birlikte öyle bir kazanacağız ki Türkiye'de kimse kaybetmeyecek. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Diğer Genel Başkan Yardımcımız Sayın Bülent Tezcan Bey de aramızda. Onun da duygularını almak istiyoruz. Lütfen buyurun.
Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girerken yılın başında yine İstanbul'da bir büyük hizmet kervanının açılışına ortak olmaktan, bu büyük hizmet kervanının kurdelesini kesmek üzere sizlerle beraber olmaktan sadece 16 milyon İstanbulluyla değil, milli iradeye, milletin iradesine kumpas kurulma planlarının yapıldığı bugünlerde İstanbul'dan 85 milyonun iradesiyle bir arada olmaktan, buluşmaktan mutluyum. Hizmete Yeteneği kalmayanların, hizmet kapasitesi tükenenlerin, millete hizmet edenlere kumpas kurarak, tezgah kurarak kendi geleceklerini uzatma çabası içerisinde oldukları bir dönemden ibretle geçiyoruz. Ancak biliyoruz ki milletin gönlünde kaybettikleri iktidarı kumpas davalarının, dosyalarının, talimatlı yargıçların vicdansız kararlarında asla yeniden kuramayacaklar ve inşa edemeyecekler. Ve biliyoruz ki hizmet kervanı devam edecek. 150 günde 189, 190 mı oldu? Daha bu millet nice 150 günleri, nice 150 günlerde hizmet etme imkanını gönlü temiz, yüreği temiz, umudu sağlam olanlara vermeye devam edecek. Sağ olasın Ekrem Başkan, sağ olasın Ekrem İmamoğlu, sağ olasın değerli milletim, halkım, hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz Sayın Engin Altay aramızda. Kendilerine mikrofonu takdim ediyorum. Sayın Başkan buyurun.
Tatlıdan sonra turşu yenmez bizimki öyle. Ben Ekrem Başkan'a 2 ay önce dedim ki başkan bu kadar çalışma. Millet çatlıyor. Kıskançlıktan hasım hasım oldular. Seni bir kaşık suda boğmak istiyorlar dedim, beni dinlemedi. Dedi ki olsun abi, yanımda partim var, arkamda 16 milyon İstanbullu var dedi. Bana bir şey olmaz. Bu çadırın altında hizmet ve haysiyet mücadelesine inanan dava insanları var. Ne mutlu sizlere. Karşıda da başka bir çadır var ki artık su alan, zor ayakta duran bir çadır var. O çadırın altında da husumet ve hazım siyaseti var. Hazmedemediler. Bütün mesele budur. Bu büyük başarıyı, o tarihteki o yenilgiyi hazmedemediler. Öyle anlıyorum ki kulakları çekildi, anlamadılar. Okkalı bir şamar yediler, anlamadılar. İstanbullu Ekrem İmamoğlu'nun şahsında haysiyetini korumasını bilecek muktedirattadır. İstanbullu böyle onurlu bir 16 milyondan oluşan bu kadim kent haysiyetini husumet ve hazımsızlara kurban etmeyecektir. İmamoğlu da hizmetlerine devam edecek ve bu haysiyet mücadelesinde hepimiz onunla birlikte olacağız. Bu hizmette hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Güle güle yolculuklar yapın.
Değerli misafirlerimiz, böylece Fulya ve Yıldız istasyonlarımızı İstanbullulara armağan etmiş oluyoruz. Önemli bir duyurumuz var. Şimdi değerli konuklarımız, protokolümüz metro istasyonuna gelecekler ve Yıldız çıkışından çıkış yapılacaktır. Yıldız çıkışına kadar Fulya'da durulmayacak. Yıldız çıkışında çıkış gerçekleşecektir. Çok teşekkür ediyoruz.